Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün bir işbirliği projesiyle karşınızdayız. Vivid platformunu ve onun token'ı olan VID token'ı sizler için inceleyeceğiz. Bu arada Moondicator çekilişimizde tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Şimdi bu Vivid platformu nedir? Öncelikle oradan başlamakta bir fayda var. Aslında kısa bir şekilde özetlemek gerekirse herkesin multimedyalar üzerinden NFT oluşturmasına olanak sağlayan, daha doğrusu basit bir şekilde, çok basit bir şekilde NFT oluşturmasına ve bu NFT'leri tabii ki satabilmesine fırsat sağlayan bir platform. Tabii ki son süreçte NFT'ler oldukça popüler, gündelik hayatımıza iyice temas eder duruma geldiler. Ama Vivid platformunu diğer projelerden ayıran farklı bir özellik de aslında bunlar daha önceden de piyasada var olan bir ekip. Yani aslında yeni bir ekip, yeni bir proje. Projede bazı değişiklikler tabii ki var ciddi anlamda ama proje eski bir proje, ekip eski bir ekip. Belki bazılarınız hatırlayacaktır. İsimleri Video Coin'di. Şimdi isimlerini Vivid olarak değiştirmiş durumdalar ama hala borsalarda Video Coin olarak görebilirsiniz. KuCoin, Bittrex ve Uniswap'ta listeleniyorlar. Ama kendi isimlerini Vivid platformu olarak değiştirdiler.
Evet, eski VideoCoin yeni adıyla Vivid Labs projesini inceliyoruz. Vivid Labs senin de söylediğin gibi bir NFT oluşturma ve NFT yayınlama platformu olarak söyleyebiliriz. Ha tabii sadece bu kadar basit değil aslında. Vivid bu NFT alanında çok farklı çözümler sunuyor. Hem kurumsal çözümler hem son kullanıcıyı etkileyen çeşitli farklı çözümler sunuyor. Bununla alakalı da bayağı yetkin bir ekibi var. Şu anda da projenin kendi token'ı olan VID token, KuCoin ve Bittrex borsasında aynı şekilde Uniswap'ta da alınıp satılabilen bir altcoin aslında. Böyle eski VideoCoin, yeni işte Vivid Labs'te neler var peki? Hani ne özellikleri onu öne çıkartıyor bu NFT yarışında? Şöyle NFT filmler, NFT ses, NFT müzikler, yani NFT'yi multimedya olarak çok kolay bir şekilde yayınlamaya sağlayan bazı özellikleri var. Hem Vivid Open diye açık kaynak kodlu herkesin kullanabileceği bir de Vivid Pro isimli ücretli daha çok kurumsal tarafa hitap eden ikinci bir platformları var. Burada aslında yeni jenerasyon NFT diyorlar kendilerine. Burada NFT altyapısını sağlayarak hem kurumların bununla NFT ile alakalı bir iş modeli yaratmasını sağlıyorlar. Hem de işte kullanıcılara farklı kolay bir çözüm sunuyorlar. Burada önemli bir ortaklığı aslında Filecoin. Yani bu atıyorum bir NFT yapıldığında bu NFT'nin sonuç olarak Blockchain üzerine kayıtlı ama bir de bunun dosyaları var. Yani JPEG'se de o JPEG bir dosya sistemine kaydediliyor. İşte müzikse de biri bunu host ediyor. Yani bir yerde saklanıyor. Burada Filecoin'le bir partnerliği var ve Filecoin Network'ünde de Vivid'de yapılan NFT'ler kayıt ediliyor. Böyle bir avantajları var. Genel olarak şöyle bahsettiğimizde aslında Vivid'in en önemli özelliği hem son kullanıcılar için Vivid Open hem de kurumsal taraftaki bu öne çıkan kısmı. Aslında farklı bir özelliği de NFT Plus. Bu nedir NFT Plus? İşte bu işin biraz daha profesyonel kısmı için. Mesela çok farklı bir konsept, updatable, yani güncellenebilir NFT'ler yapıyorlar. Şimdi NFT'nin en önemli olayı değiştirilemez olması ama onlar kendi yaptığı kriptografik bir çözümle hem NFT'nin unikliğini bozmadan hem de üzerine bir şeyler eklenebilir, daha böyle esnek bir hale getiriyorlar. Atıyorum bir sanatçının albümünü aldım mesela. Daha sonrasında ona klip çekti sanatçı. O NFT'yi o klip de eklenebiliyor gibi. Daha çok böyle gündelik kullanımdan ziyade aynen update edilebilir NFT'de çok farklı bir konsept aslında.
NFT'ye update geliyor.
Yani sonuç olarak NFT'yi biz şu an için en fazla bu uniklik, teklik özelliğiyle kullanıyoruz ama iş biraz daha kurumsal tarafa geldiğinde böyle güncellenebilir NFT'ler birazcık farklı ve değişik, yani kullanılabilir gibi gözüken bir konsept gibi geldi bana açıkçası. Şöyle biraz daha bakalım neden bahsedebiliriz projeyle ilgili diye. Projenin
Burada şey söylemek lazım herhalde. Bize bununla alakalı birçok soru geliyordu yani. Bizim şöyle bir fikrimiz var, şöyle bir işte dosyamız var, şöyle işte ne bileyim bir kaydımız var. Bunu NFT haline nasıl getirebiliriz? Aslında çok da ihtiyaç duyulan bir şey bu. Yani NFT yapmak basit olmalı. Önümüzdeki süreçte bunun çok zaten basitleştiğini göreceğiz. İşte bu tarz projeler buna öncülük yapıyor.
Evet, yani bu Vivid'in zaten Vivid Labs'in olayı bu. Multi-chain desteği var. Yani bütün büyük majör protokollerle Ethereum, Solana, Flow, Near, Polygon hepsiyle böyle multi-chain olarak çalışabiliyor ki hani burada üretilen bir medyanın bu platformun herhangi birindeki marketplace'te satılması vesaire gibi özellikleri var. Bu da oldukça önemli. Yani burada amaçları şey aslında, mesela video tarafından bakacak olursak, yani atıyorum kısa bir show, bir TikTok videosunu da NFT hale getirmekten gelecekte sinema filmleri, uzun metrajlı filmleri mesela NFT haline getirmeyi, aslında bu NFT'leri bence pek çok çözümden farklı olan kısmı projenin kurumsal anlamda yürümesi.
Sinema filmi. Tabii.
Burada tabii Şimdi daha çok erken bir seviye yani bunu konuşmak için tabii ki projeyi, ama gelecekte NFT'lerin kurumsal tarafta büyürse burada kendine bir alan yakalama potansiyeli olan projelerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bakayım ne söylemedik projeyle ilgili. Yani projenin arkasında Holsey Miner diye biri var, kurucusu ki daha önce işte CNET, Google Voice, OpenDNS gibi yerlerde çalışmış. Buralardan da pek çok taraftan fon toplayarak projeyi hayata geçirmişler. Genel olarak toparlamak gerekirse NFT alanında bir farklılık yaratmayı, bir kurumsal farklılık yaratmayı hedefleyen proje olduğunu söyleyebiliriz Vivid Labs'in.
Evet, projeyle alakalı bütün detaylı açıklamaları içeren linkleri biz videonun aşağısına açıklama kısmına bıraktık. Dilerseniz oradan siz de projeyi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bugün bir işbirliği projesi içerisinde Vivid platformunu sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere, bol kazançlar efendim.
Evet, VID Token çeşitli borsalarda, KuCoin'de, Bittrex'te mevcut. Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklamasında ihtiyaç duyacağınız bütün linkler mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.